Herkese selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi üç Y K S yerleştirme sonuçları açıklandı. Y K S üniversite tercih sonuçları açıklandı arkadaşlar. Ö S Y M'nin duyurusuna da şöyle kısaca bir bakalım arkadaşlar. Y K S yerleştirme sonuçlarına göre, yani tercih sonuçlarına göre herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz yirmi sekiz Ağustos bir Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında kayıtlarınızı yapabileceksiniz. Elektronik kayıtlarınızı, yani E-Devlet üzerinden kayıtlarınızı da yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri arasında yapabileceksiniz. yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri arasında arkadaşlar üç gün süreniz var. üç gün süre içerisinde elektronik kayıtlarınızı E-Devlet üzerinden yerleştiğiniz üniversitelere yapabiliyorsunuz. Veya isterseniz üniversitenin, yerleştiğiniz üniversitenin kayıt şekline göre yirmi sekiz Ağustos bir Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında yerleştiğiniz üniversiteye kayıtlarınızı yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle sisteme girelim. Y K S tercih sonuçlarına şöyle bir bakalım. Aday işlemleri sistemine girdikten sonra sonuçlarım kısmından yerleştirme sonuçlarınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. En üstte iki bin yirmi üç Yükseköğretim Kurumları Sınavı yerleştirme sonuçları görüntüle diyerek sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Herhangi bir üniversiteye yerleşemediyseniz arkadaşlar bu şekilde bir yükseköğretim programına yerleşemediniz bilgisiyle karşılaşırsınız. İnşallah bu sayfayı görmezsiniz diyelim. Tercih sonuçlarına göre herhangi bir programa yerleştiyseniz arkadaşlar bu şekilde olacak. Sonucunuz bu şekilde olacak. Yerleştiğiniz üniversitenin ismi burada yazıyor olacak. Hangi programa yerleştiğiniz burada yazıyor olacak. Yaptığınız tercih sırasında hangi sıradaki programa yerleştirildiğiniz buradan göreceksiniz. Mesela bu öğrenci yirminci tercihindeki programa yerleştirilmiş. T Y T puanıyla yerleştirilmiş. Yerleştirme puanı arkadaşlar burası ek puanlı. iki yüz altmış dokuz puanla bu bölüme yerleşmiş. Yerleştiğiniz üniversiteye kayıt tarihleri de burada yazıyor arkadaşlar. Zaten biraz önce duyurunun, e, detayına bakarken de incelemiştik. Ö S Y M'den yapılan duyuruda da zaten kayıt tarihleri yazıyordu. Üniversitenin adresi de burası arkadaşlar. Yerleştiyseniz de arkadaşlar herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz de bu şekilde bir ekranınız olacak. İnşallah sizler de arkadaşlar böyle bir ekranı görürsünüz, yerleşmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, sonuçlar hepinize hayırlı olsun. İnşallah bir yerlere yerleşmişsinizdir. Tercih sonucuna göre bir yere yerleştiyseniz arkadaşlar yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri arasında E-Devlet'ten kaydınızı yapabilirsiniz. Yerleştiğiniz üniversiteye kaydınızı yapabilirsiniz. Herhangi bir üniversiteye yerleşemediyseniz de arkadaşlar ek tercihleri beklersiniz. Ek tercihlerde yine isterseniz tercih yapabilirsiniz. Ek tercihler ne zaman olur? Eylül ayının sonuna doğru muhtemelen olur. Takip edin arkadaşlar. Ö S Y M'den duyurusu yapılır. Ek tercihlerle ilgili duyuru yapılır.
Öncelikle bu tercihler sonucunda üniversiteye yerleşenler kayıtlarını yapacaklar. Daha sonra boş kalan kontenjanlar için tekrardan Ö S Y M ek tercihler açacak. O zaman yine tercih hakkınız olacak arkadaşlar. Herhangi bir yere yerleşemediyseniz ek tercihlerde de yine tercih yapma hakkınız olacak.